Şah-ı Nakşibend Hazretleri hac esnasında çok dikkatini çeken bir hadiseyi şöyle anlatmıştır. Mekke'de tavaf ederken Kabe'nin kapısına sımsıkı tutunmuş, gözyaşları içinde dua eden bir adam gördüm. Görünüşü çok samimiydi, hayranlıkla izledim. Ancak kalbine baktığımda Hak'tan çok dünyalık şeyler istediğini fark ettim.
Bana daha çok mal, daha yüksek makam ver.
Bu hal beni çok üzdü. İçim burkuldu, mahzun bir şekilde oradan uzaklaştım. Daha sonra Mina pazarına gittim. Bir genç büyük ticaretler yapıyor, altın keselerini sayıyordu. Önce yazık dedim kendi kendime. Bu genç böylesine mübarek bir yerde dünyaya dalmış. Ancak onun da kalbine bakınca gördüğüm şey bambaşkaydı.
Ya Rabbi, bu ticaretin bereketini nasip eyle. Kalbimi daima sana bağlı kıl.
O genç ticaretin içinde bile olsa gönlü bir an olsun Hak'tan ayrılmamıştı. Kalbinde Allah sevgisi ve bağlılığı vardı. İnsanlar Kabe'nin kapısına tutunup gözyaşı dökeni kıymetli zannederken Hak katında asıl kıymetli Mina pazarında cebi parayla gönlü Allah'la dolu olan o güler yüzlü gençtir.